Meteoroloji üçüncü Bölge Müdürlüğü'nün tahminlerine göre Eskişehir'de haftanın ilk gününde sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlar bekleniyor. Metrekareye yirmi bir ila elli kilogram arasında yağış düşmesi tahmin ediliyor. Meteoroloji oluşabilecek ani sel, su baskını, yıldırım, dolu yağışı, yağış anında kuvvetli rüzgar ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı vatandaşları dikkatli ve tedbirli olmaları yönünde uyarırken yağışların hafta boyunca etkili olması bekleniyor. Yeni haftaya yağışla başlayan Eskişehir'de on dört Haziran Pazartesi günü gök gürültülü sağanak yağışlı havanın etkisi görülürken en düşük sıcaklığın on üç, en yüksek sıcaklığın ise yirmi derece olması tahmin ediliyor. on beş Haziran Salı günü ise gök gürültülü sağanak yağışlı hava etkisini sürdürürken en düşük sıcaklık on bir, en yüksek sıcaklık ise yirmi iki derece olarak tahmin ediliyor. Gök gürültülü sağanak yağışlı hava on altı Haziran Çarşamba günü de etkisini sürdürüyor. En düşük sıcaklık dokuz, en yüksek sıcaklık ise yirmi iki derece olarak görülüyor. on yedi Haziran Perşembe gününe geldiğimizde ise mevzi sağanak yağışlı bir havanın etkisi altına girilirken en düşük sıcaklığın on üç, en yüksek sıcaklığın ise yirmi dört derece olması bekleniyor. on sekiz Haziran Cuma günü ise parçalı bulutlu bir havanın etkisi altına giren şehrimizde en düşük sıcaklığın on iki, en yüksek sıcaklığın ise yirmi beş derece olması bekleniyor.